Kerimesine geldik. Yanlış açılan yer. Şurayı ayetleri okumayalım. Yanlış açılan yerleri okuyalım. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Allah dileseydi onlardan intikam alırdı. Bak, fakat siz birbirlerinizle denenmek ister. Sizi birbirlerinizle denemek ister diyor. Tamamen hurafa bir kelam. Allah kimseyi kimseyle denemez. Denemek demek, ben Ahmet'in, Mehmet'in nasıl bir insan olduğunu bilmiyorum. Onu bazı olaylarla denerim demek. E şimdi bu Allah'ın Allah'lık sıfatına yakıştı mı? Kıyamete kadar gelecek tek bir canlı yok ki ne yapacağını bilmeyelim ayeti kerimesine ters düşmedi mi? Hani sizin bilmeyip de diyor kalbinizin en ücra köşesinde olanı biz biliriz demesine ters düşmez mi? Allah-u Teala ile ahitleşip de Araf suresinin 172. ayeti kerimesinde sizin nasıl bir insan olduğunuzu ispatlamadan öleceğinizi mi zannettiniz ayeti kerimesine ters düşmez mi? Ve onların o şekildeki ahitlerini kendi kaderlerine karakter olarak işleyen Allah'ın kelamına ters düşmez mi? Ayet açıyorlar. Görüyorsun değil mi? Evet. Ondan sonra da Diyanet ne diyor biliyor musun? Kur'an'ın metnini istediğimiz zaman. Biz buna Kur'an'ın mealinin 70'sini vermiyoruz. Çünkü İslam'ın temeline ters düşüyor diyor. İslam'ın temeline ters düştüğü için bana yayın, bu Kur'an'da yayın hakkını tanımıyor. Yani mührü vermiyor. Mührü. Şimdi Allah için soruyorum. Onlar mı İslam'ın temeline dinamit koyup patlatmışlar? İslam'ı hurefalara çevirmişler? Ben bunu yazana söylüyorum. Bana İslam'ın temeline ters düşüyor diye İslam'ın özünü anlatmama mani olan bu insanları kelamlarına hitap ediyorum. Onlar mı İslam'ın temeline ters düşüyor? Yoksa benim anlattıklarım mı İslam'ın temeline ters düşüyor? Ey bana bu yazıyı gönderen insan, size söylüyorum, hitap ediyorum. Diyanetin başındasınız. Yanlış söylüyorum, beni doğru yola ilet. Sen insanları doğru yola iletmek için, doğruyu anlatmak için mecbursun. Ama sen doğruyu anlatamıyorsun ve bilmiyorsun. Doğruyu da bilmiyorsun.
Sen doğruyu bilseydin bu kadar ayetleri Allah'ı sıfatlayarak açtırmaz ve doğruyu anlatana da İslam'ın temeline aykırı düştüğü için ben buna bunu yazmayı vermiyorum diye hitap etmezdin. Şimdi bu kelamımla sana hakaret kabul ediyorsan ver beni mahkemeye. Mahkemeye ver. Eğer sen doğruysan ben senden özür dileyeceğim, elini de öpeceğim. Ama beni İslam'a davet edeceksin. Ayetleri bana hakikaten açacaksın. Eğer ben doğruysam, ben değil, Allah'ın kelamı doğruysa sözünden vazgeç. Ve Hakka yönel. Doğru ol. Batılı hakkın üzerine atmaya kalkma. Ben Diyanetin başında olanlara bu kadar hitap ediyorum. Beni çağırın veyahut da bu adam bir müessesenin başındaki adama yanlış diye hakarette bulunuyor diye hakaret kabul edersen tabii. Ben seni ikaz ediyorum. İkaz. Eğer sen de İslam'ın başında Müslümanlığı insanlara anlatmak için insanlara hitap ediyorsan, ben de yanlış yoldaysam beni doğruya getirmek mecburiyetindesin. Bana doğruyu anlatmak mecburiyetindesin. Eğer benim anlattıklarım Allah'ın kelamıysa sen de bu kelama riayet etmek mecburiyetindesin. O müessesenin hakkını vermek mecburiyetindesin. Muhammed Suresinin 4. ayet-i kerimesini açmışlar. Yanlış yeri şurasıdır. Bu ayette yanlış açılan yeri şurasıdır. Allah dileseydi onlardan intikam alırdı. Bak, Allah'ı getirdi, insan gibi nefsani duygularıyla beraber intikam aldıracak insanlardan, ama ona şöyle söylüyor şimdi. Fakat sizi birbirinize denemek ister diyor. Ben sana intikam almıyorum ama siz birbirinize denenin. Ne yaptığını bilmiyor Allah-u Teala, onlara ne olacağını bilmiyor. Ve İslam'ın temeline dinamiti koymuş, hurefaları insanlara söyleyen insanlar hakkın üzerine batılı bu şekilde seriyorlar işte. Ya.
Bak doğrusu şudur. Durum şu ki onlar da kendi nefislerinden intikam alırlar. Kim bunlar? Yamuk olanlar. Ben şimdi bir suç işlesem, suç. Gittim, devletin kanunları beni yakaladı, hakimin karşısına getirdi. Devletin kanunu var çünkü. Bu kanun karşısında ben suçluysam, hakim benim cezamı kesti, cezaevine gönderdi. Hakim mi beni cezaevine gönderdi? Ben mi kendimi yapmış olduğum suçla cezaevine gönderdim? Hakim kanunları uyguladı. Ben yamukluk yaptığım için cezaevine gittim. Ve öyleyse Allah devamlı doğruyu söylüyor. Doğruyu gösteriyor. Ve burada şimdi yamukluk yapana Allah intikam alır mı? Allah intikam alacağı bir insanı kendi gibi kendine bir rakip çıkartır da ondan intikam almaya çalışır mı? İns ve cins toplansa Allah'a güç yetiremezler ayeti kerimesine göre bunu nasıl söyleyebiliyor? İntikam alacaktı da onları birbirleriyle deneyecek. Şimdi İslam'ın temeline kim dinamit koydu? Kim İslam'ın temeline aykırı oldu? Evet. Sen Allah'ı sıfatla, İslam'ın temeline sen riayet et, İslam'ı ayetleri doğru anlatan da İslam'ın temeline aykırı der. Hadi buyur beyler. Evet. Ehlinin de halel getirir. Şimdi demin Diyanete seslendik. Diyanetin bir hatası daha var. İsmini söylemeyeceğim. Bir tanesi Kur'an meali basıyor. Diyor ki, Diyanetten mühürlü. Benim haberim yok. Diyanetten mührü almamış. Bunlar da bu şekilde kitapları toplatma kararı alıyorlar. Sözde mahkemeye verdik diyorlar, mahkemeye de vermemişler. Ellerindeki deliller herhalde ya uydurma ya sahih bilemiyorum. Efendim, bunu bana atfederek, bu olayı bana atfederek temelin, ya İslam dininin temeline aykırı diye yazı yazıyorlar. Vermiyorlar. Biz kitabı toplattık, elindekini delil olarak göstermeye çalışıyor. Peki niçin Hakk'a yönelmek istemiyorsan, doğruysan?
Doğruysa niçin Hakk'a yönelmek istemiyorsun? Doğru değilse size senelerdir söylüyorum, ben yanlışsam beni doğru yola getirin diye size hitap ediyorum. Niçin beni doğru yola götürmüyorsunuz? Niçin bana bir cevap vermiyorsunuz? Niçin beni çağırıp da bak sen bunları yanlış açıyorsun, sana ikazımızdır. Bak sen son ikazımızdır, sen bunları bu şekilde açamazsın, hak budur diye beni niçin İslam'a davet etmiyorsun? İslam'ın köküne aykırıysa beni İslam'ın köküne niye davet etmiyorsun? Elindeki sahte ketmiş belgeyle diyeceğim artık daha. Sahte midir onu da bilmiyorum ya. O şekilde söylüyorlar. Bazı sahte belgeler de çıkartmışlar. Olmayan belgeler bizim avukatın elinde. Efendim, oradaki toplar aslında kitap da toplatmamışlar. O şekilde yazıyla bu hakkı bastırmaya çalışıyorlar. Batılı hakkın üzerine atmaya çalışıyorlar. İşin aslı ben değilim. İşin aslı bir başkası. Kitabı da yazan başkası. Diyanetten diyor mührü aldık bastık diyor. Diyanet mührü diye söylüyor. O çocuk da o şekilde Hafız Osman Nuri'nin mi öyle bir şey? Hafız Osman'ın Diyanet'ten mühürlü kitabıyla bastığı için bunu söylüyor. Onun da kabahati yok. Hafız Osman'ın mührünü alıyor. Hafız Osman'ın mührü de Diyanet'ten mühürlü. E buyur. Şimdi bir grup var. Bir grup ses çıkartmıyor. İşlerinde ya. Bir grup var sükut. Bir grup var isyan bayrağını çekmiş. Laf dinlemiyor. Bir grup var hakkı gördüğümüz susuyor. Ona da rastladık. Susuyor. Benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Bu FETÖ denen olay var ya, FETÖ. Bütün Türkiye'nin kılcal damarlarına girmiş zaten. Yanındaki insanların ne olduğunu bilmiyorsun. Hakkın üzerine batılı serpmek isteyen insanların aklıma geliyor gelmiyor değil ama kimseye suçlamıyorum. Acaba bu gruba dahil olanlar mı? Bilmiyorum artık da. Çünkü bu kadar göz göre göre hakkı inkar edip de İslam'ın diline, efendim temeline aykırı diyecek kadar ileri giderek bu şekilde hakkı reddeden insana söyleyecek başka bir kelam bulamıyorum. Yani düşüncem bu benim.
Ama kimseyi de itham etmiyorum. Çünkü o insanın bazı şüpheleri oluyor biliyorsun. Bu şüpheyi söylemek, kişiyi tehdit etmek yahut da sen busun demek değildir. Ama göz göre göre bakıyoruz ki hakka karşı çıkıyorlar. Çıkıyorsun ama bu adamı da çağırıp sen niye böyle yazıyorsun diyen de yok. Senelerdir, senelerdir. Niye susuyorsunuz? Evet. Şimdi 11. ayet-i kerimesinde kaldık. Şu kadarını da söyleyeyim. Bu dipnotunu bastıracağım ve alttan yayacağım. Bu adam İslam düşmanıdır diye beni mahkemeye ver. Mahkemeye ver beni. Ve hakime yalnız şu kadarını söyleyeceğim. Ben kendimi müdafaa etmiyorum, benim delilim burada deyip vereceğim. Sen bu yazdığım, o yazmış olduğum ayetlerin bana hakikatini söylersen senin elini öpeceğim, cezam neyse kabul edeceğim ve İslam'ı bana öğreteceksin. Eğer yazmış olduklarım doğruysa senden hakka yönelmeni istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hakkı bil, hakka dön, başımın üstünde yerim var. Gönlüme gir. Ben yanlışsam beni hakka davet et, yazdıklarım yanlıştır de, bana tasdik et, ayetleri ayetlerle ama teyit et ve ben de seni gönlüme sokayım. Çünkü biz Allah'ın kulları olarak yarın mahkeme-i kübrada Allah'ımızın karşısında hesap verecek, alnımız açık bir durumda gitmemizi istiyoruz. Şimdiye kadar anlattıklarımda 50.000 tane kadar video var. Hiç Allah'ımızı suçlayacak bir harf bulabilir misin? 50.000 videonun içerisinde. Ama siz boyuna suçluyorsunuz. İnsana zerre kadar bir suç isnat etmiyorsunuz. Zerre kadar. Hep Allah'ı suçluyorsunuz. Allah onu doğru yola iletti. Allah bunu seçti. Allah onu alemler üzerine şerefli kıldı. Allah umulur ki seni affeder. Allah dilediğini cennete, dilediğini cehenneme sokar. Ya biraz insana suç bul ya. Ne diyor Allah, sen nasıl bir insan olduğunu ispatlamadan öleceğinizi mi zannettiniz ayet-i kerimesine göre? Nasıl söyleyebiliyorsun, hep Allah'a suçu atıyorsun? Bak siz böyle söylemeyesiniz diye diyor, biz sizden ahirette ahitleştik. Ya.